Evliliklerinin ilk yıl dönümünü kutlamıştı motosiklet tutkunu genç çift. Dönüş yolunda motorları arıza yaptı. Her ikisi de emniyet şeridinde çekici beklemeye başladı ama bir tır onları tam orada buldu. Emniyet şeridine daldı, genç kadını altına aldı. İki bacağını da kaybeden talihsiz kadının en büyük destekçisi o kazayı yara almadan atlatan eşi.
Allah'ım ya Rabbim sen büyüksün. Allah'ım ya Rabbim.
İddiaya göre kontrolden çıkıp emniyet şeridine dalan tır genç kadını altına alıp sürükledi. İrem Karatutlu eşiyle ilk evlilik yıl dönümü kutlamasından dönüyordu. Çift arıza nedeniyle emniyet şeridinde durmuştu. Hayatlarının en mutlu günü bu kazayla kabusa döndü. İrem Karatutlu iki bacağını kaybetti.
Bir ses duydum. Ses duyduktan sonra tırın geldiğini gördüm. Ee, yaklaşık altı yüz metre kadar e, beni sürükledi. Gözümü açtığımda bacaklarım tırın altına kalmıştı. Evlilik yıldönümüm o gün hani unutulmayacağım bir an oldu. Yani cehenneme döndü.
Allah'ım ya Rabbim sen büyüksün. Allah'ım ya Rabbim.
Eşimi gördüm, ilk bir mutlu oldum hala hayatta. Sonra bir baktım ki ayakları sıkışmış, iki ayağının orada koptuğunu görünce mahvoldum zaten.
yirmi altı Temmuz iki bin yirmi dörtte evlenen İrem Kadir Karatutlu çifti Kahramanmaraş'ta yaşıyor. Fitness eğitmenliği yapıyordu. Genç karı koca aynı zamanda motor tutkunuydu. Kadir Karatutlu bu yüzden ilk evlilik yıl dönümlerinde eşine bir sürpriz yaptı.
Evlilik yıldönümünü kutlamak için eşime e, motor ekibimle beraber bir festivale götürdüm. Dönüş yolunda Kahramanmaraş'a gelirken bir arıza nedeniyle motorları sağ tarafa emniyet şeridine çektik.
Arızayı gidermeye çalışan çiftin yanlarına yardım etmek için bir çekici durdu. Kısa süre sonra da şoförünün kontrolünü yitirdiği bir tır yol kenarındaki çekici ve araçlarla İrem Karatutlu'ya çarptı.
üç hafta kadar tedavi sürecindeydim, hastanedeydim. üç haftadan sonra zaten eve gönderdiler.
yirmi beş yaşındaki İrem Karatutlu iki bacağını diz altından kaybetti. üç hafta süren zorlu tedavi sürecinin ardından şimdi evinde. Protezlerimle hayatıma devam edeceğim diyen genç kadının en büyük destekçisi eşi.
Yaklaşık sekiz yıldır e, fitness hocasıyım. Evlendikten sonra da zaten kendi spor salonumuzda yapmaya devam ettim. Bundan sonra da devam edeceğim. Bundan sonraki etapta protezler olacak. Onlarla onlara alışacağım.